Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dereotlu poğaça yapacağız birlikte. Ee, hadi o zaman sizleri de bekletmeden başlayalım. bir çay bardağı yoğurdumuzu, bir adet yumurtanın beyazını, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz ve ufaktan bir yoğurmaya başlıyorum. Karıştırdığımız karışıma, e, dereotlarımızı ve peynirimizi de ekliyoruz. Ardından bir paket kabartma tozumuzu da ekleyip unumuzu da ekleyeceğiz ve sonra şekil vereceğiz. Unumuzu da yavaş yavaş ekliyoruz. Şekil verdiğimiz dereotlu poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı yapıyoruz. Bu şekilde. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Poğaçalarımı şimdi fırından aldım. Hemen servis için hazırlıyorum.